Kıyı balıkçılarına sesleniyorum. Karadeniz'in en bilgilendirici kanalına hoş geldiniz. Uzaktan zargan avı ve levrek avı nasıl yapılır? Gelin birlikte görelim. Zargan avında zargan topu kullandığımızda uzak mesafe atışlarda 20-30 metre kadar mesafe atabiliyorsak bombardo ile 50 metre 60 metre kadar mesafelere atışları çok rahatlıkla yapabiliriz. Bombardo hem yüzeyden gelebilen hem de dipten gelebilen bir tür şamandıradır. Bombardolarda iki tür bombardolar vardır. Bir tanesi yüzeyden gelen, diğeri ise şeffaf, dibe batabilen, orta suda ve dip suda yüzdürebileceğimiz şamandıra gruplarından bir tanesidir. Bombardonun kullanımı aynı zargan topunda kullanıldığı gibi peşten bir misinaya, 2 metre kadar boyda bir misinaya ipekle, tek ipek ya da çift ipekle bağlanarak avlanma şeklidir. Bombardonun buradaki en büyük özelliği uzak mesafe atışlarda erimde daha iyi ve daha dengeli bir şamandıra olmasıdır. Bombardoyu levrek avında şu şekilde kullanabilirsiniz. Uzun kısmı fırdöndü klipsimize geliyor. Kısa olan tarafı ise bir ana beden misinada, yaklaşık 2 metre bir misinada raglo tipi silikonlar. Yalnız bu silikonlar ağırlıksız olması lazım. İnce silikonlarla rahatlıkla av gerçekleştirebilirsiniz. Bombardonun size katacakları. Bombardo kıyıdan uzak mesafe atışlarını rahatlıkla gerçekleştirebileceğiniz bir şamandıra türüdür. İki türlüdür. Beyaz olanları yüzeysel avlarınızda, şeffaf olanlarını da suyun altında, derin sularda ağırlıksız olan silikonlarınızı rahatlıkla yüzdürmenizi sağlar. LRF'si olmayan arkadaşlar spinlerle uzak mesafe atışlarda mikro silikonları rahatlıkla yüzdürebilirler. Ağırlıksız yüzdürdüğünüz sahtelerinizin bu minimalize ve uzun sahtelerin kuyruk vuruş şekilleri bu şekilde olmalıdır. Balığı cezbetmesi için iyi kuyruk vurması lazım. Ben Emrah İskender. Hedeflenen balık doğru takımla avlanır. Oltası suda olan herkese rast gelsin.